Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni gelen Mythical'ı çıkartmaya çalışacağız. Bakalım şansımız yaver gidecek mi? O zaman sizi bekletmeden hadi videoya geçelim. Whee. Evet arkadaşlar, şimdi şuradan bir boostlarımızı açalım. Zaten burada bir sürü boostumuz birikmiş. O zaman hadi açılıma geçelim. Evet arkadaşlar, yumurta açılımımız bitti. Hiç mythical falan çıkmadı. Olsun, sağlık olsun ama şunun bir sürü böyle petlerden çıktı. Sıkıntı yok ya. Her türlü bu petleri de zaten fuse'lama taktiğini de göstereceğim. İyi, o zaman ben bir bu petlerin hepsini gold yapıp ve rainbow yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bütün hepsini fuse'ladım. Şunlardan oldu işte. Şimdi bunların fuse'lama taktiğini göstereceğim size. İlk başta şunu fuse'larsanız bakın şu oluyor. bir, iki, üç, dört, beş. Eğer altı tane Rainbow Blurred Axolotl fuse'larsanız bu oluyor. Eğer beş tane Blurred Axolotl ve dört tane de Blurred bir kullanırsanız ne oluyor bakalım. Aslında dur. Şunları kullanırsak ne olur? Oo, güzel. Evet arkadaşlar. Artık oyun bayağı zorlaşmaya başladı ya. O kadar şey fuse'ladım, ne ara bitti hepsi. Neyse. Evet. Bunları elde edebildik. Evet arkadaşlar, video bitti. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, bu tür videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Piu!